Evet, daha bir kişi bile gelmedi. Bekliyorum. <laughs> Vaktim varken canlı yayın yapmak istedim. Umarım gelen olur. Şarjım da az. Niye böyle bir şey tercih ettim bilmiyorum. Nebahat Hanım merhaba. Kimse gelmiyormuş. Sizinle canlı yayın yapıyormuşuz. <laughs> Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Oo, 29 kişi oldu. Merhaba. Süper, sevindim. Gelen var. <laughs> İlayda merhaba. Yıldız. Manisa'da oldu. Hoş geldiniz Büşü Mutfağa. Manisa çok güzel. Vaktim varken canlı yayın yapmak istedim. Şarjım da çok az. Evde tadilat var bu arada. Buradan bir seslendirme yaptım. Cırcır böcekleri sesleri duyuyorsunuz, Ağustos böceklerinin. Bu sesi bugün duyacaksınız videoda. Çok heyecanlandım. İlk defa canlı yayın yapıyorum. <laughs> Selam herkese. Ayşe Hanım selam. Sorularınız var mı? Veya sohbet edelim. Ay çok sevindim. 34 kişi olduk. <laughs> Birden aniden öyle bir istek geldi içime. Çünkü uzun zamandır düşünüyordum canlı yayın yapmayı ve söylemiştim. Bir türlü vakit bulamadım. Ay beni görmeyin şimdi. Böyle evde tadilat var. Ben öyle çıktım, kendimi attım dışarı. Şimdi görmeyin beni. Bakın etraf çok güzel. Daha sonra inşallah. Elazığ'a selamlar. Elazığ'ı çok seviyoruz. Bingöl'de kaldık 4 yıl. Elazığ'a da geliyorduk Nihal Hanım. Yok hayır, Spil değil. Spil bayağı bir yukarıda yani, daha <laughs> orası değil. Kamera da titriyor.
Herkese selam. Sorularınız varsa alabilirim. Daha sonra tekrar yapacağım inşallah canlı yayın. Bir haftadır acayip bir yoğunluk içerisindeyim. Ama video günüm olduğu için atlayamazdım ve hazır videomda bulunduğu için buradan seslendirme yaptım. Düzenledim videomu. Akşam için hazır inşallah. Bir börek tarifi paylaşacağım sizinle. Manisa çok güzel ya. Ben Manisa'yı çok seviyorum gerçekten. Eskişehirliyim ama buralı gibi olduk. <laughs> Yani gerçekten çok güzel. Yani doğası çok güzel. İnsanları da aynı şekilde. Biz çok seviyoruz. Fahriyeciğim hoş geldin. Teşekkür ederim. Fahriye de sadık takipçilerimden, böyle beni yalnız bırakmayan takipçilerimden biri. Çok seviyorum onu. Ayşe Hanım çok teşekkür ederim. Adaşım. İsmimi bilmeyenler vardır belki. Emine Ayşe. 2 tane ismim var. Türkiye'miz çok güzel her tarafıyla. Ya ben birçok şehir dolaştım. Hepsini ayrı ayrı sevdim. Doğusunu, batısını. Kendi memleketimi de tabii ayrıca <laughs> seviyorum. Canan Hanım merhaba. Ay yaparım tabii. Hangi tarif? Yıldız Hanım. Yıldız olarak yazıyor ama Yıldız'dır diye tahmin ediyorum. <laughs> Hangi tarif Yıldız Hanım? Siz bana yazarsınız, yorum olarak da belirtebilirsiniz şu an aklınıza gelmediyse. Birçok tarif yaptım. Hala yapmadıklarım var. Yani yapıp da çekmediklerim var. Kanalımda olmayanlar var.
Fırında mücver çekmedim galiba. Evet, çekmedim. Fırında yapayım inşallah. Paylaşayım sizinle. Aşırı sıcak. Siz nerelerdesiniz? Ege her zaman sıcak ama <laughs> bugün ekstra sıcak. Tülin ablacığım, canım benim, hoş geldin. Bir çılgınlık yaptım, canlı yayın açtım. <laughs> Şarjım da %2 şu an. 4'le başladık, 2'ye düştü. Amin, hayırlı cumalar. Yani biraz keşke baharda çok yağmur yağsaydı. Yani şu ağaçları düşünüyorum hep. Ya diyorum bunlar bu kadar, ne bileyim etraf çok çabuk kurudu. Aynı şekilde tarımla uğraşanlar için de yani yağmur yağmadı ya bu sene, çok yağmadı yani, burası için söylüyorum. Diğer yerler tam olarak nasıl bilmiyorum ama çok azdı yağmur ve her taraf kurudu. İnşallah burada yılan arkadaşla da karşılaşmam. Yılan vardı geçen hafta çünkü. <laughs> Bakıyorum şöyle ağaçlara. Bana bir sürpriz yapıp arkamdan sessizce falan gelmesin. Almanya biraz daha serindir. Kızımı göndereceğiz bakalım 2 ay sonra, ay 3 ay sonra galiba. Almanya, Hollanda, İsviçre, Fransa. <laughs> Biz gidemedik oralara, o gidecek inşallah. Allah nasip ederse. Valla kene de vardır bilmiyorum. Envai çeşit böcek var zaten. Balıkesir'e selamlar Halenur Hanım. Şarjım %1. Ay çok üzüldüm. Keşke daha önce açsaydım canlı yayını. Bir daha yaparız inşallah. Ben şu an telefon kapanmadan artık gideyim, evde de bekliyorlar. Dediğim gibi evde tadilat var. Ben video için dışarı çıktım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Ay şu işler bitsin de Tülin ablacığım. Ben 2 tencere saracağım. Bir tanesini yine senin için camın önüne bırakacağım biliyorsun. <laughs> Casper için. Rutin işlerime dönmek istiyorum.